Evet, evet, evet. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra eFootball Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır eFootball, Mo eFootball Mobile videosu gelmiyordu. Ben de dedim bir eFootball Mobile videosu çekeyim dedim arkadaşlar. Başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bugünkü videomuzun konusu şu. Ben mahallede arkadaşlar paket açıyorum ve yüz dört Chiellini'ye bak yüz dört e, onluk paket açtım, yüz dört Chiellini geldi. Bir onluk e, paket daha açtım ve yüz ikilik Merma Merma Berbatov geldi arkasından. Chiellini'nin hemen arkasından Berbatov geldi arkadaşlar. Bu arada bunun ekran kaydı var. Chiellini'nin ekran kaydı var şey. Mahallede açmıştım paketi. Onun ekran kaydını da buraya koyuyorum. Hemen onu da izleyin. Güzel bir şeydi. Reels bir de shorts olarak paylaşacağım. Ekran kaydını koyuyorum buraya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle mahallede e, paket açıyoruz P E S Mobile'la. E, açalım. Onu bas. Bas bas basayım, tamam basayım.
Basma abi.
Basım bas basım. Hadi. Ne geldi?
Hadi lan.
Ne geldi hadi? E şey epik yazıyor değil mi geldi?
Ananı sikeyim, geldi.
Oo! Geldi geldi geldi, ne geldi?
Geldi geldi geldi.
Ne geldi? Ne geldi?
Geldi, dur.
Ne geldi?
Dur dur geldi geldi geldi.
Stoper kim bu? Kim bu? Kim bu?
Bekle.
Kim?
Lan Chiellini.
Kim?
Chiellini.
Geldi geldi geldi.
Chiellini.
İşte bu. İşte bu. Kaçta oluyor bu?
yüz dört.
Ooo, yüz dört Chiellini. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, Berbatov'un ekran kaydını alacaktım, almıştım ama şarjım yetmediği için ekran kaydı kapandı. Sonuçta onluk pakette Chiellini çıktı ve hemen arkasından bir onluk daha, onluk paket daha açtım ve Berbatov çıktı ama onun ekran kaydı yok. Neyse, şimdi Chiellini ve Berbatov'u deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, maça başlayalım, ee, online oynayalım. Bu arada hala like atmayan varsa arkadaşlar like atarsanız çok sevinirim. Daha fazla futbol mobile videosunun gelmesini istiyorsanız da like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Maça ekleyelim. Maça başlayalım. Bu arada Berbatov geriye dönen forvet geriye dönüyor arkadaşlar. Defansa yardım ediyor. Oyun kuruyor. Yeniden gelip güzel bence ya. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bir deneyelim arkadaşlar. Chiellini de neydi lan o, yıkıcı mıydı? Mahvet dehşet miydi neydi o arkadaşlar? Chiellini yıkıcıydı herhalde. Yıkıcı mıydı şimdi bakalım. İlerle dedim arkadaşlar. Bir Chiellini'ye bakalım neydi, yıpratıcı mıydı neydi, öyle bir şeydi ama şeyini unuttum. Lan Y Z verdi ya, rakip Y Z verdi. Ben çıkayım maçtan, ne yapayım ya. Y Z'ye karşı ben neyini deneyeceğim, ben bırakırım bu maçı arkadaşlar ya, neyse. Hemen şuradan Chiellini'ye bakalım ve maçı bırakalım. Neymiş? Ne bu adam? Yok edici, ha yok edici Destroyer. Ben bırakıyorum bu maçı. Pes ediyorum. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yani söylüyorum, ee, daha fazla eFootball mo eFootball Konuşamadım. Neyse, daha fazla eFootball, Mo eFootball Mobile videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hangi oyunun videosunun gelmesini istiyorsanız onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, evet, rakibimizi buldu, rakibimizi buldu, ileri diyorum arkadaşlar ve rakibin kadrosuna bir kere bakayım. Oh yeah, rakibin kadrosu da güzel ama bu arada yalan yok ya, güzel. Garip bir dizilimi varmış. Milan versus Paris Saint Germain maçına hoş geldiniz. Fletcher aldın onu. Fletcher adamsın Fletcher. Xavi Simons. Arabas. Oo, Berbatov. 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 Dimitri Berbatov. Dimitri ne? Dimitar Berbatov. Başlar başlamaz Berbatov. Berbatov'u çok beğendim. Ben bunu ilk on bir oynarım. Bas. Evet şimdi e, hadi. Chiellini. Adam. Chiellini adamsın. Oo. Oo. Aa dur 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 bekle, Hernandez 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 Hernandez, bak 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 ne yapmıyoruz? Chiellini hadi yeteri. Oh yeah, oh yeah, Chiellini, Chiellini sen nesin? Chiellini sen nesin? Sen nesin Chiellini? Chiellini. Aa kale ne yapıyor? Kale bizim kaleye giriyordu. Kale bize giriyordu. Yok arkadaşlar neyse devam edelim. Sıkıntı yok, olur öyle şeyler. Olur öyle neyse, arada olur öyle neyse. Ortasını açsın adam. Aç ortanı, aç aç aç. Chiellini var burada. Ah lan. Xavi Simons vurdurma. Bam. Xavi Simons adamsın. Xavi Simons gönder. Berbatov çok iyi dokunsan gol be. Arabasını adam ise gol. Hadi. Bak Chiellini bas bas işte bu sıkıntı offside. Tamam sıkıntı yok, offside arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Bu arada hala aranızda bu arada hatırlattım, bu videoda çok hatırlatma yaptım ama aranızda hala like atmayan varsa like, hemen like butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Berbatov kafayla vurabilir misin? Helalsin. Helalsin. Fletcher sakin. Osta orta arabası çok iyi. Xavi Simons. Ver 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 Raul. Raul Berbatov nereye nasıl şey alıyorsun ya? Sen pozisyon alıyorsun ya. Oo Chiellini. Chiellini'den harika bir ara pası ama Berbatov'a zaten offside'da ama neyse güzel ara pas. Chiellini arkadaşlar. Çok iyi be, çok iyi, çok iyi. On numara harikasın sen Chiellini, harikasın. Sen harikasın Chiellini. Harikasın sen. Aman aman derken Berbatov arabası geçmedi Berbatov'a. Rakip A F uzaktan denerim rakip A F Aysa. Güzel vurdu. Güzel vurdu arkadaşlar. Tamam aç. Rakip A F aynı gitmedim. Arabası falan atmadım. Direkt vurdum arkadaşlar. Gerek yok lan, rakip oyundan mı çıktı ya? Ne güzel oynuyorduk ya. Evet e, bu maçın galibi biziz. Rakibin sanırım interneti zayıftı. Oyundan çıktı bu arada.
Bundan sonra benim ilk on birim arkadaşlar kesinlikle e, kaç, kaç altın geldi? Ya oyun şöyle bir bin altın falan çekemiyor mu ya? Chiellini ile Berbatov'u hazine zincirinden çıkardım zaten arkadaşlar. Bakalım bu maçta nasıl bir maç çıkaracağız arkadaşlar. Kimmiş? Evet, Manchester United, Manchester United Paris Saint Germain maçına hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler diyerek başlayalım maça. Rakibin kadrosuna yine bakıyorum ben arkadaşlar. Oh yeah. Oha yüz dokuz. yüz dokuz mu? yüz dokuz mu bu kim? Mes mi bu? Oha lan yüz dokuz ne? Ben bu mes paketinden bayağı açtım da arkadaşlar. Bir şey çıkmamıştı. yüz dokuz ne abi ya? Manyak mısınız nesiniz ya? Üf. Çok sıkıntı ya. Hadi mi? Chiellini yüz dokuzu e, Messi geçirme. Kendini kanıtla hadi Chiellini. Hadi sana güveniyoruz hadi Chiellini. Ama adam yüz dokuz ne ya? Evet, evet, evet sayın seyirciler. Manchester United Paris Saint Germain maçına hepiniz hoş geldiniz. Roll, no roll ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Bas bas bas. Pres yap, pres yap, pres yap. Marquinhos. Aaa! Chiellini bu hatayı yapmamalıydın. Chiellini yapma, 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 yapma. Chiellini. Ne yapıyorsun? Bir de o sevin yapmıyor. Ya geç ya. Geç ya. Chiellini o hatayı nasıl yaparsın? Bak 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 hata yapma bak. Chiellini bak. Bu hatayı nasıl yaparsın sen ya? Bu hata hiç yakışmaz Chiellini söylüyorum. Ben hiç yakıştıramadım Chiellini. Dakika dörtte on dedik ya. Neyse ara bası faul net ve net ve net ve geç ya. Aa mesleğe geldik tamam. Hernandez helal. Dokun ara bası dokun dokun dokun. Dokun ara Hernandez helal. Raul ulan. Basa geçsene ya. Helal. Fletcher. Fletcher. Lan Fletcher. Fletcher Berbatov'a geçmedi be. Geçmedi Berbatov. O Hernandez ara bası. Ya geçir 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 geçir. Geçirsene geçir geçir ya. Mesleğe gel Scholes bas. Faul Scholes, faul Scholes bas bas bas. Bak boş bırakmayın. Scholes hadi al onu Scholes. Raul helalsin Raul. Raul. No no no. Aman aman yapmayın. Chiellini çok iyi Chiellini. Arapası çok iyi. Faul net ve net ve net ve net Berbatov Berbatov geç. Ah be alamadım. No, hadi hadi Xavi Simons. Bas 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 bas. Bas yenilemeyiz bas. Yapma yapma yapma. Chiellini adamsın. Chiellini aa yapma. Yapma ne yapma Chiellini yapma aman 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 bak bak bak. Bak Hernandez. Ben size izin vermiyor arkadaşlar. Bam yapsam. Çok aa kafa. Kafanı çek oradan kafanı çek. Fletcher. Adamsın çok iyi basın basın bak bu maçı almamız lazım. Basın. Fletcher sen adamsın. Fletcher.
Berbatov, Berbatov, Dimitar Berbatov, Dimitar Berbatov, Dimitar Berbatov, dokun. Oha! Neuer nasıl atladı arkadaşlar ya? Nasıl atladı ya? Neuer. Ah be, Neuer güzel atladı. Biraz daha erken vurabilirdim ben de. Xavi Simons. Arabası. Berbatov. Dokun! Dokun! Dokun ona dokun, dokun, dokun Saul. Dokun. Neuer sen de nereye açılıyorsun hep? Açılıyor da her yere açılıyor arkadaş. Osman vur. Vur Osman vur. Tamam. Fletcher. Ee, çok iyisin. Bak orada e, kim var? Raul var. Raul, Raul, Raul. Dokun. Ne? Os! Bas. Yapmayın bak bunu yapmayın işte yapmayın. Yapmayın bak yapmayın. Chiellini. Chiellini sen nesin be? Ne faal ya? Ne faal ya? Ne faal ya? Ne faal adam ne güzel topa müdahalesini yapıyor burada. Ne faali? Ha pardon pardon pardon. O bana faul yapmış ona rağmen topa olur öyle şeyler olur öyle şeyler arkadaşlar hiç çaktırmayın. Ya Fletcher no sakin. O orada arabası arabası Simons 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 bas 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 bas. Fletcher aldın onu kesinlikle. Tamam çok iyisin ya ne yapıyor Fletcher? Bas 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 Marquinhos helal. Bak kanat oynar. Aa no. Tamam tamam tamam. Taş bizim. Taş bizim arkadaşlar taş bizim. Xavi Simons oradan aç. Roll. Çaktın ona. Roll vurmuyor roll. Bas bas bas. Arkadaşlar ben bunu mecburen atacağım. Xavi Simons. Ya onu da atlamadı ya. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Simons ne yaptın ya? Benim adam akıllı bakın. Ona hangi kanatlı sol kanat mı? Benim hiç öyle bir adam akıllı kanatım olmadı arkadaşlar ya. Sağ kanatta hiç adam akıllı kanatım olmadı arkadaşlar benim ya. Hiç gelen tutmadı, gelen oynayamadı. bir sıfır bitti ilk yarı. İkinci yarı umarım çeviririz toparladı oyunu çünkü oynuyoruz bayağı arkadaşlar. Bir daha ikimizin de birer tane şutu var, onun iki gol benim iki gol. Şimdi kim o Hacı diyor oyuna süreyim mi? Berbatov'un yerine Hacı Diop'u aldım. Yok ya başka da değişiklik yaparsam yaparım. Osman çıkarıyor beş defa belki gol mol atar. Diyerek Osman'dan çıkardım. Devam edelim o zaman arkadaşlar. Ee, Hakim ile şöyle bir gol atmamız olsa harika olur. Hacı Diop bak seni oyuna aldım. Bir şeyler yapman lazım. Net ver. Mavel net ver. Tamam sakin sakin sakin. Ulan adam A F K mı ne arkadaşlar anlamadım da. Değil herhalde değil değil. Adam A F K mı ne ya? Uzaktan deneyeyim. Ceza sahası. Ben de şöyle bir şey yaparım. Ceza sahası içinde şut çekmem. Ulan adam bilerek mi yapmıyor A F K mı? A F K değilmiş ya. Ne yapıyor arkadaşlar bu adam kendi kendine bir şeyler yapıyor ama çözmüş değilim ya. Vallahi anlamadım bu adam ne yapıyor arkadaşlar ya. Oyundan mı çıkacak ne yapacak ya. Bir adam akıllı maç yapamayız. Ben bir şeyler oluyor her seferinde anlamış değilim arkadaşlar. Neyse bekleyelim rakibi.
Arkadaşlar ya. Yarım saat oldu ya. yüz yirmi saniye dolmadı mı daha ciddi anlamda ne kadar zamandır bekliyorum ya. Yarım saat benim arkadaşlar hiç araba yüz doğru rakip gelmiyor. Biri oyundan çıkar, biri bilmem Y Z verir, biri bekletir. Yarım saat oldu ya. Vallahi ben çıkacağım şimdi. Sıkılıyorum böyle beklemekten ya. Vallahi sıkılıyorum arkadaşlar ya. Bir de çıkmadı oyundan arkadaşlar. Mouse olsa hadi. Hadi hadi bas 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 bas. Vur net ver, vur net ver. No net ver, no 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 no. Pavel Nedved. Pavel Nedved. İşte bu durum bir bir. Bu maçı alacağız. Hadi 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 hadi. Konsantrasyon hadi. Devam bir bir durum bir bir hadi bas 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 bas. Bas.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Bas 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 bas.
İlk düdükten önce de karar.
Chiellini bak.
Şimdi de kararsız.
Yapma yapma. Chiellini.
Pasını verdi.
Hocam aleyhi aleyhi. Ulan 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 vur vur vur. Yor, Messi geldi ya. Messi. Yok sen de vurdun. Sakin bir daha bas bir daha bas. Marquinhos. Hernandez. Helalsin.
İki takımın da kazanması var.
Net ver. Ah be hocam faul yok mu ya? İş araya sıkıştırıyorlar adamı, nasıl faul yok? Basma basma.
İkisi de altta kalan
Yapmayın yapmayın.
şut çekiyor. Gol! Manchester United'ın golü.
Arkadaşlar.
Tekrar öne geçiyorlar.
Adamın yüzde otuzu kartı var, şov yaptı ya. Neyse biz de toparlayacağız, maçı alacağız. Mes. Şöyle Hacı diyor, Hacı diyor, yorgun değil. Hacı diyor, Hacı diyor. Hacı diyor. El Hacı diyor. Golünü atlıyor El Hacı diyor. Durumu iyiye getiriyor El, El Hacı diyor. Güzel. Bak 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 Messi oynuyor. Ben bundan sonra ben taktiğimi şu Messi oyun oynatmayın.
Başına başardı.
Bak Messi geliyor bak. Bak bak bak. Su olsun adamsın su olsun. Su olsun şimdi atla yer onlar no'un. No'un önünde yine güzel harikayız harikayız. Geç onu ele ele rakibi. Bunu da eledik. Vurdu. Ah be vuramadı be vuramadı. Vursa güzel olur. Fletcher bas. Marquinhos. Ah be boşa aynı ya. Hayır ya bekle. Çok iyisin. Kanat boş tahminime göre evet. Çok iyi çok iyi çok iyi. Xavi Simons El Hacı'yı ortaya. Ya be Hacı'ya gitmedi ya. Diop'a gitmedi arkadaşlar ortamız bak. Harika bir maç görüyor arkadaşlar şu anda. Umarım biz alacağız maç. Paus Os. Os güzel yere orta açtık. Alın almazsa alın al ya. Aha.
Yumruğuyla uzaklaştırıyor.
Çok iyi bak. Fletcher! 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 Üç iki yapmıyor Fletcher. Öne geçiren gol atıyor. Darren Fletcher! Fletcher!
Nare Fletcher. Nare Fletcher. İşte bu. Öne geçiren golün güzelliğine bakın. Nare basın. Golü gez. Bak o sevinci yapar ya gol yemeyelim. Bak o takımı biliyorsunuz mu arkadaşlar? O sevinci yapar ya gol diyorlar ya, hani aklıma o takım geldi. Neyse. Bas Hernandez. O da Hernandez Messi hemen hemen geçirmedi bir pozisyon dışında. Oha. Oha nasıl müdahale dönüyor ama nasıl şey dönüyor? Aa dur. Oo, Marquinhos adamsın. Bas bak bas. Tamam. Şimdi bu fırsatı değerlendirebiliriz. Durumu dört iki yapabiliriz. Tamam sakin. Oha nasıl bozdu bizi ya. Net etmez net etmez adamlar bizi güzel bozdu. Ha geldiler yere geldiler aman aman ya. Fırsat vermeyelim. Ulan var ya. Bak defans. Chiellini orada ne yaptın sen? Dur hatta Chiellini arkadaki adamı tutuyormuş ya. Chiellini'nin suçu yokmuş. Neyse offside arkadaşlar önemli değil. Siz sıkıntı yok, durum için iyi. Bir gol daha atmaya çalışacağım hatta ben yemezsem daha bir sıkıntı yersem. Yersek müyüz hakimi bak. Bas Fletcher adamsın. Fletcher Hacı diyor. Çok iyi. Xavi Simons. Xavi Simons bak. Boz onları boz onları. Eşref Hakimi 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 geç geç geç. Ulan var ya nasıl top attın ya. Sıkıntı vallahi büyük sıkıntı. Offside ne hocam bence. Chiellini hadi. Hadi Chiellini. Oha. Oha oha Messi oynadı.
De Bruyne.
Of of.
Kaleyi deniyor.
Yapmayın. Niye böyle şey yapıyorsunuz sonra golleri üç üç oldu. Ne yapıyorsunuz?
Herkes orta.
Vallahi sen o golü nasıl yiyorsun bir kere ya? Vallahi delireceğim ya. Neyse hadi bir son saniye golü. Al işte. Raul adamsın. Maç bitti ya. Ya bu son son saniye son dakika golü kötü oldu arkadaşlar ya. Yoksa bak biz, biz, biz güzel oynadık. Maçı güzel çıkardık ama son dakika golü yani hiç iyi olmadı. Neyse. Evet arkadaşlar bu videonun buradan sonuna gelelim. Daha fazla P E S Mobile, eFootball Mobile videosu istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.